Herkese mutlu, sağlıklı günler. Niye sağlıklı? <laughs> Kendimi bugün daha sağlıklı hissediyorum. Boynum bir nebze daha iyi. Ondan böyle daha bir iyi başladım güne. Dün çok kötüydü ama bayağı kötüydü. Çok canım yandı. Gene de enerjimi düşürmemeye çalıştım ama. Motive ettim kendimi. Bugün de sabahleyin kalktım. Sağlık ocağına gittim. Zaten sağlık ocağı sokağın başı. Kan tahlili verdim. Salı günü inşallah sonuçlarımı alacağım. Değerlerimde değişiklik varsa artık bazı şeyleri yiyebileceğim. İnşallah düzelme vardır ki bazı şeyleri. Gerçi onu da anlamadım. Kan değerlerimdeki o oranlar düşmüşse eğer, yağ oranı falan düşmüşse eğer ne olacak? Bu şekilde devam edeceğim. Ama düşmemişse diyetisyene tekrar gideceğim. Bana yeniden bir diyet verecek. Öyle bir şey. Yani aslında pek işime yarayan bir şey de değil yani. Aslında kan değerlerim düşmüşse hayatıma bu şekilde devam edeceğim. Ama çok zor ya. Yoğurt, süt falan yok. Ama benim kalsiyuma ihtiyacım var ve sütü seviyorum ben yani. Süt içmeyi de seviyorum. Sabahları kahvaltıda yulafla, konfleksle falan yemeyi de seviyorum. Her neyse. <laughs> Kendimden çok bahsettim. Sizler nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah sizler de iyisinizdir. Sabahleyin A101'e girdim. Sağlık ocağından çıkınca bir alt sokağa hemen A101. Şöyle kutular bu. Ay bunları buraya niye koydum? Niye koydum? Elim ayağımda kahvaltı hazırlarken dolaşmasın elim ayağıma diye buraya koydum. Şu kutulardan buldum. Böyle kutular aldım. Aslında şu çay yazana hani çay koymak için almadım. Zaten şey böyle metal. Bunun içine o paketli bitki çaylarım var. Sallama çaylar. Onu koyarım diye düşündüm. Ondan aldım. Buna da yani bunlara da o tarz şeyleri koymak için aldım. Bir de böyle ne bileyim aslında fayanslarım kahverengi, dolaplarım beyaz. Böyle aldım. Benim tezgahım da siyah. En uygun bu vardı. Bunu aldım. Hem 3 tanesi 10 liraydı. 9.95 gibi bir şeydi galiba. Ekmek aldım, bunu aldım, çıktım. Bunları yıkadım, kuruttum, oraya koymuştum. Elime ayağıma dolaşmasınlar diye. Çünkü oranın fincanları bulaşık makinesinde yıkanıyor. Bir de kapıdaki şeyim düşmüş. Dış kapıdaki maşallahım düşmüş. O da orada, yıkayacağım, bunu yıkamadım henüz. Dedim yıkayayım öyle asayım. Bunu da kayınpederim almıştı. Bu evi aldığımızda <laughs> evi görmeye gelirken eli böyle görmüş. Hadi demiş alayım. Ben de onu kapının üzerine asmıştım ama merdiven temizliği sırasında düşürmüşler. Ama nazar boncuğum kırılmamış.
Bunu da yıkayacağım, asacağım. Kahvaltımızı yaptık. Mutfağı ufak bir toplayacağım. Kendimi yormadan bugün. Çünkü hazır biraz boynum iyiyken tekrar masaj yapacağım, oraya jelini süreceğim. Çok zorlamayacağım bugün, tekrar o tetiklemesin diye. Ondan sonra günümüze devam edeceğiz. O zaman bana kolay gelsin, sizlere de kolay gelsin. Biz şimdi işlerimiz vardı. Onları halletmek için AVM'ye kadar gelmek zorunda kaldık. Ama ölü bir saati seçtik tabii. Bu saatte pek kalabalık olmaz. Gerçi şeyler kalabalık, kafeler kalabalık da. Bizim işlemlerimiz var. İşlem yaptıracağız. Ay, şunlara bakın. Çok uzun sürmeyeceğini düşünüyoruz işimizi. Bakalım artık. Şöyle girelim içeriye bir. Balıklar görünüyor mu? Şöyle yaklaştırayım mı? İçinde çok fazla balık var. Şurada da var.
Oraya toplandılar hepsi. Biz çok şükür evimize geldik. Ay evimiz gibisi yok. O kadar mı sıcaktı ya? Birçok yeri kapalı yerlerde gezmemize rağmen çok fazla bir sıcak vardı. Hatta gelince şöyle bir fenalık geçirdim yani. Biraz dinlendim. Artık akşam yemeğimi hazırlamak için mutfağa girdim. Bugün dünden yemeklerim var. Onları yiyeceğiz inşallah. Yemek yapmayacağım yani anlayacağınız. Bulaşık makinem dolu sadece. Onu da bilmiyorum boşaltır mıyım, gece mi boşaltırım emin değilim. Şimdi bir yemeğimizi yiyelim önce. Ondan sonra çayımızı da içelim. Ona göre davranacağım artık. Hala kendime gelemedim ya. Sıcak beni çok etkiledi. Sonra eve geldikten sonra tekrar çıktık biz oğlumla. Başka işlerimiz de vardı bu etrafta yapılması gereken. Onları da hallettik. Şükür dış işleri bitti. En güzeli evimiz. Hemen ben yemeklerimizi ısıtayım. Bizimkiler acıkmışlar. Yemeklerimizi yiyelim. Sonra görüşelim.
Yine alışık olduğunuz mutfağımdan kapanışımı yapmaya geldim. Her işim bugün biraz geçe kaldı. Şu anda saatte 11.30'a geliyor. Anca mutfağı toparlayabildim. İşlerimi güçlerimi hallettim. İnşallah dinlenme sırası da bana geldi. Severek izleyeceğiniz bir video umarım yapabilmişimdir. <laughs> Her gün bunu söylüyorum ama her gün değiştirmeye çalışıyorum işte. Her gün geliştirmeye çalışıyorum. Özellikle düzenleme şeylerini, programlarını falan. Her gün biraz daha geliştirmeye çalışıyorum. İnşallah başarabiliyorumdur. Tabii ki daha çok uzun yolum var. Bugünlük de benden bu kadar olsun. İnşallah bir sonraki videomda yine sizlerle birlikte başka güzel şeyler yaparız. Bugün gene yoğun bir günüm vardı benim. Dış işlerim fazla olunca evin işlerim sanki böyle aksıyormuş gibi hissediyorum hep. Umarım severek izlersiniz, beğenirsiniz, like atar ve yorum yaparsınız. Abone değilseniz de lütfen abone olun. Çünkü desteklerinize ihtiyacım var. Bunu biliyorsunuz. <laughs> Kanalımın gelişmesi için. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Hoşça kalın.